Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Gözümdeki gök kuşağının mavili rengi. Sabahlar uzak, sessiz gidişlerin hırsız gibi kararsız, kararlı. Yatağımdasın 40 yıllık yabancı, vazgeçtim. Yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgectim. Yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum. Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Gözümdeki gök kuşağının mavili rengi. Sabahlar uzak, sessiz gidişleri hırsız gibi kararsız, kararlı. Yatağımdasın 40 yıllık yabancı, vazgeçtim. Yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim. Yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum.